Hello arkadaşlar.
Merhaba.
Ya Maya'nın o yalandan taktığı gözlükleri o kadar, bu Maya'nın gözlüğü mü? Gözlük mü tak ya? Maya'nın gözlüğü mü diye sordunuz ki sonunda bir göz doktoruna gittik ve Maya'nın <laughs> gözlük ihtiyacı ortaya çıktı. Dolayısıyla biz de şimdi Maya'nın gözlüğünü almaya gidiyoruz. Hava da çok soğuk, donuyoruz. Ve gidiyoruz.
Arkadaşlar İstanbul 1, 2 ve 3 derece düşecek. Eğer kar soğuk olursa -1 olacak.
Ya tamam tamam, şu an zaten öyle.
Maya hava durumuna <laughs> hoş geldin.
Tamam, hava durumu değil. Hava durumu programı yapmıyoruz. Hadi bay bay. Hadi bakalım ne alacağız şimdi.
Merhaba.
Üzerine bakalım mı önce?
Maya'cığım çocuk gözlüklerine bakacaksın. Hı? Bakayım. O ne? <laughs> Gel bakalım. Şimdi istediğini tabii ki seçebilirsin. Benim onayımdan geçtiği sürece hayatım.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Böyle şöyle yuvarlak gözlük var mı?
Evet, dinliyorum.
Gel bir şu tarafa bakalım.
Var var.
Gel. Pardon, bir izninizle alabilirim.
Şöyle bir şey olabilir mi?
Mesela.
Şapkan da mavi.
Ay bence çok güzel bir Maya. İlk seçtiğim. Bakayım. Bakabilir miyim? Çok güzel oldu bence.
Ayıralım kenara, yine bakmaya devam edelim. Maya.
Metal olmamasını tercih ederiz.
Metal? Hayır.
Yok.
Aa,
Metal istemiyoruz.
Olmasın. Tamam.
sevmiyorum.
Ben sevmiyorum.
Şu nasıl? Şu küçük mü olur Maya? Mesela o aynısı, aynı renkte.
Bu küçük olur.
Denedin mi?
Bir dener misin? Bak bakalım. Bakayım.
Küçük.
Hı?
Bence
Çok da küçük değil ya. Bu kadar mı çocuk seçeneklerimiz?
Çekmeceden kontrol edeyim hemen.
Bakalım. Maya sen de bak. Eline gelen bir şey var mı? Hoşuna giden.
yok metal.
Ha, metal istemiyoruz değil mi?
Metal istemiyoruz.
Pardon. Bunlar da.
Deniz'in gözlüğü.
Şunu bir dener misin?
Abi.
Şu nasıl?
Ah.
Bakayım. Bakayım. Güzelmiş.
Şapkasına da uygun.
<laughs> Branch gibisin bugün.
Şapkamı çıkarayım. Çünkü okulda şapkam olmayacak belli ki.
Evet. Ama okulda da takmayacaksın ki çok bunu zaten. Bunu daha çok okurken falan takacaksın bu arada, onu da unutma. Yani olabildiği kadar az takacaksın.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun farklı rengi var mı?
Onun farklı rengine hemen bakalım.
Bak bakalım. Bizim bu arada YouTube'da bir kanalımız var da onun içinde çekim yapıyoruz.
Bireyler Oo, harika.
Evet.
Ah, montumu çıkarabilir miyim?
Tabii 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 tabii.
Montunu çıkar tabii.
O masa, orta masadaki sandalyeye bırakabilirsin.
Başka ne var?
Şu nasıl?
Olabilir ama onun daha güzel bir rengi varsa mesela böyle şunu da, şu olabilir. Maya şuna bir bak.
Bir de buna bak. Onlardan var mı beğendiğin, ayıralım.
Bakayım.
Bak, bu çok güzel oldu renk olarak.
Bir şey söyleyeyim mi? Bakabilir miyim ona? Bir dakika bakayım.
Ha, çok şeker bu.
Renk çok.
Ben çok güzel. Bobby bayılır buna biliyorsun. Allah. Ağır geliyor şimdi. Diğerlerine bak bakalım. Tamam,
Alayım ben.
Bu ikisi.
bunları bir ayıralım şimdi.
Şu ikisini ayır.
Tekrar bir bakalım.
Şunun hiç elbiseye gelmiyor.
Bakayım. Yok, beğenmedim ben.
Ben
Koyu renk. Neyi beğenmedim dedim?
şu.
Bu büyük olur.
Ama o sana büyük bir tane. Tak bakayım bir daha istiyorsan görelim. Aman dikkat et. Bakayım. Çok büyük o sana.
Bariz büyük.
Olmaz. Bir defa burnunu yorar. Şu anda normalden büyük ağır bir şey takmaman lazım.
Burnum yarıldı.
Burnunu yorar dedim. Seni yorar demedim. Nefes nefese kalmana gerek yok.
Buna bir bak. Bu nasıl?
Aa, bu da güzelmiş.
Ama çok güzelmiş. Aa, bu arada en sevdiğim renk. Aa, bu çok güzel.
Bakayım.
Çok beğendim bu.
Bunun başka rengi yok değil mi?
Bunun benzeri bir siyahı var. Onu göstereyim.
Benzer siyah.
Tabi birebir aynısı değil.
Böyle kırmızı mavi falan yok değil mi?
Yok. Onda yok.
Keşke yeşil olsa, gözlerimle uyumlu olur.
Bakayım.
Bu arada arkadaşlar şimdiden söylemiş olayım. Bu üzerimdekini ben boyadım.
Sen de öyle mi?
Evet.
Ha evet doğru. Bak bir de siyahına bak bakayım.
Bu güzel.
Yok.
Bakayım.
Siyah olmadı. Şey.
Siyah biraz büyük oldu ama metal istemiyoruz.
Kemik bak. Kemik bakıyoruz.
Evet.
Bu kırmızıyı da ayırdım.
Tamam, gel şimdi bir ayırdıklarımıza bakalım. Tek tek.
Böyle oturabilirsin Maya.
Otur bakalım gel.
Sizi de alayım böyle.
Tamam ben iyiyim. Otur olmazsa oraya.
Do.
Şimdi.
Güzel.
Evet. O son elemeyi geçti. İkinci elemeyi geçti. Evet.
Şunun barkodunu da çıkarayım.
Ben bunu çok beğendim.
Tak bakalım. Bak, senin beğenmen önemli. Bakayım. İstemiyor musunuz? Peki ama ben bunu beğendim. Bu güzel, tatlı bir şey yani. Peki devam et. Bunu bir sürü herkes yorum yazacak biliyorsun. Bence kırmızı güzeldi. Bence mavi güzeldi. <laughs> Evet. Evet. Bu da çok güzel. Kırmızıya bakalım. Niye öyle komik komik gülüyorsun?
Bilmiyorum.
Şimdi o zaman bir bana bak. Biz hepsiyle bir tane fotoğrafını çekeyim. Sonra yan yana bakalım hangisi daha güzel. Tamam mı?
Ha.
Hayır, düzgün dur. Düzgün, normal. Normal dur. O kadar. Yani şey gibi de bakma. İnek gibi. Düzgün bak. Bak bakayım bana. Tamam. Evet. Başka tak. Biz bu arada fotoğraf çekiyoruz arkadaşlar. Siz de fotoğrafları göreceksiniz şimdi. Tamam. Yeni tak. Evet. Öbürünü tak.
Bunu beğendim ben.
Okey. Şimdi fotoğraflara bakacağız arkadaşlar. Hadi beklerken şimdi Maya'nın annesine sorduk.
Bu benim hoşuma gitti.
Sen ne dersin diye sormak istedim Maya. Bakalım o da bir fikrini söylesin.
Şuraya 2 dakika şuraya bırak.
Bu arada da biraz aylaklık yapalım.
Hello my dear, how are you?
Çok çirkin.
Çok beğendim.
Dur bakayım ben bir şey takayım.
Bence çok güzel arkadaşlar.
Allah.
Bana çok yakıştı. Yakıştı mı yakışmadı mı söyleyin.
Hayır Maya, niye o benim mavi aynım falan? Ben nasıl oldum?
Arkadaşlar sizden çok büyük bir hediye istiyorum şu anda. Lütfen elinizden geldiği kadar fazla comment yazın.
Ya <laughs> Aslı'yı hiç düşünmüyorsun galiba.
<laughs> Her şey düşünmüyorum.
Evet, fark ettim. Ah.
Oh, McDonald's had a
Sigortası. Aa, süper bir gözlük buldum.
Aa, çok cool.
Evet.
Versene.
Hayır sana değil, kendime.
Allah, ben de kendime verdim.
Nasıl oldum? Sen de bul. Bu çirkin olmak zorunda mısın? Bunlar ne? O tam bana göre daha ya.
Bakın.
Bir dakika dur, ben de takayım onu.
Bak Moonwalk.
Gel beraber takalım. İşin gücün dalga vallahi.
Dalga.
İşin gücün dalga diyorum.
Oh, dalga, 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 dalga.
Tamam, bence bu kadar dalga yeter.
Bir bana doğru döner misin?
Evet şimdi.
İçeride yeşil bir göz var. Sabit olarak bakacağız, tamam mı?
Evet. Bu odak ölçümü mü?
Odaklayla ilgili. Şu anda iki göz bebeği arasındaki mesafeyi ölçüyor.
Ha tamam. O reçetede tabii belli değil.
Baş ağrısı, göz yorgunluğu ve görme zorluğu yaşamaması için.
Evet.
Hangisini istiyorsun gözlük olarak?
Şimdi onda karar vereceğiz birazdan.
Okey. İkisini de alalım, not alalım. Hangisini seçerse onu yazarız. Bir tak bakalım. Küçük hanım.
Bak bakalım en çok onu istiyorsun. Büyük ihtimalle olacak.
Yükseklik ölçerimiz, göz bebeklerinin yüksekliğini alacağız. Baş ağrısı, göz yorgunluğu yaşamasın diye odak noktasını önemsiyoruz zaten. Burada yüksekliğini ayarlıyor odak noktasını. Bunu da alalım. Tak bakalım.
Yanları
O değil. Şu mavi olursa olacak galiba, değil mi?
Evet, ikinci olacaksa.
Ha evet yanlış yaptım.
Şey mi, ikinci olan ama? Tamam. Bu kadar ağır olmayacak, merak etme. Bu ağır çünkü.
Heyecan, heyecan, heyecan.
Heyecan, çok heyecanlı.
Heyecanlandın mı? <laughs>
Niye heyecanlı?
Burada.
İlk defa mı gözlük alacaksın?
Yok, bir kere daha aldım.
Hayır, ikinci defa. Bunu seçtim.
Evet. Maya bunu seçti. Son karar verdiği bu.
Evet.
Ama
Çünkü arkadaşlar en sevdiğim renk bordo.
en sevdiğin renk bordo. Biliyorsun bir soru cevap bölümü yaptık.
Bu kahverengi.
En sevdiğin rengi sordum. Aralarında bordo geçmiyordu ve 5 renk falan söylemiştin. Hatırlıyorsun değil mi?
Hayır, bordo söyledim. En sevdiğim renk bordo dedim.
Söyledin mi? Peki ben bir izleyeceğim o zaman. <laughs> Ben hatırlamıyorum. Peki. Tamam. O zaman artık arada sırada her zaman takmayacaksın bunu unutma. Arada sırada Maya'yı böyle verebiliriz.
Ve şöyle bir şey var arkadaşlar.
Hı.
Kırmızı ve yeşil çok güzel uyuyorlar. Bordo kırmızının koyusu olduğu için, benim de gözlerim yeşil olduğu için uyuyorlar.
Ama kendi söylüyorsun. Kırmızı ve yeşil güzel uyuyor diyorsun. Senin gözün yeşilse o zaman kırmızı gözlük alman lazım. Yanlış mı söyledim?
Bu bordo, kırmızının koyusu.
Doğru. Peki. Tamam güzelim, sen beğendiysen sorun yok. Hadi o zaman öptüm seni.
See you. Bye bye.